Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, gündemin konusu futbol. Futbolu değerlendireceğiz. Evet, Süper Lig'de <clears throat> 23 golün atıldığı, derbinin oynandığı Trabzonspor Beşiktaş derbisi vardı. 10 kişi kalan Trabzonspor öne geçti. Öne geçmesine rağmen galibiyeti koruyamadı. 10-11 kişi olan Beşiktaş'ta gol pozisyonları çok olmasına rağmen Uğurcan'ın başarılı kurtarışları nedeniyle bir tane gol yedi. Onunla beraber de berabere kaldılar yani. Bir bir berabere, yani iyi bir maç oldu desek şimdi şöyle ilk dakikada Edin Vişa'ya kırmızı kart gösterildi. Ayağına bastı diye. Ama Masuaku'ya da gösterilmesi gerekiyordu. Fakat ne yazık ki gösterilmedi. <clears throat> Yani bu ayrıca bir de Fenerbahçe maçında gene gösterilmedi. Diğer maçlarda da baktığımız zaman şimdi kırmızı bastığı zaman ayağı otomatikman kırmızı kart önden arkadan fark etmez. Yani sakatlama yönelik olduğu zaman kırmızı kart verir ama ne yazık ki verilmedi yani. Onu da söyleyelim. Evet, haftanın açılış maçında Net Global Sivasspor kendi sahasında Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırladı. O da 10 kişi kalmasına rağmen 80. dakikada rakibini 1-0 mağlup duruma düşmesine rağmen 3-2 yenmeyi başardı. Hatta 3-1'di. Eğer dikkat etmeseniz yani zaten oynamadan hiç maç kazanılmaz. Onu da söylemekte yarar var. Kazanmayı da başardı. Tabi derbi haftasında onlar takılınca Fenerbahçe ile Galatasaray'da kazanınca peş peşe sıralanır. Zaten Galatasaray'ın bir maçı eksik. Maç fazlasıyla liderliğini sürdürüyor Fenerbahçe. Evet, şimdi <clears throat> Samsunspor da kendi sahasında yenildi Konyaspor'a. Yani gol pozisyonu Konyaspor daha iyi oynadı gördüğümüz kadarıyla ama Samsunspor başarılı o ilk ligin başında oynadığı futbolu ne yazık ki sergilemedi sahasında. Sergilemeyince de tabii gol pozisyonları vardı ama Konyaspor daha da başarılı görünüyor. Deplasmanda ikinci kez kazanmayı başardı. Evet, Galatasaray adeta gol oldu. 5-0 Trabzon Rizespor yenmeyi başardı ama Rizespor futbol adına hiçbir şey yoktu yani onu da söylemek de lazım. Yani adamı resmen aldı at derecesine pozisyonlar hazırlıyorlardı. Yani inanılır gibi değildi. Kaleci iki tane kurtarmış. Onun dışında da forvetlerin beceriksizliği yoksa daha da farka giderdi yani Galatasaray'da, onu da söylemekte yarar var. Yani Çaykur Rizespor'u tanımak mümkün değil. Nasıl bir futbol <laughs> oynuyorlar? Yani direnç deniyor bir şey yoktu. Yani resmen teslim olmuşlar gibi bir futbol oynuyorlardı. Galatasaray farklı kazandı. Tebrik etmek gerekiyor. Sipahi Bodrum kendi sahasında Rams Başakşehir'e yenildi. 10 kişi kaldı onlarda. Orada da çifte standart var bence. Orada kırmızı kart hemen. Daha sonra Rams Başakşehir de kırmızı kart gördü. İkisi de 10 kişi tamamladı. Ama maçın sonuna dikkat etmeyen, gol pozisyonu daha çok yakalayan Bodrum Spor olmasına rağmen başarılı olamadı burada.
Başakşehir tecrübesini konuşturdu ve bulduğu pozisyonu da gole çevirmeyi başardı. Ama kalecinin kurtarışlarını unutmamak lazım. Gerçekten muhteşemdiler. Yani kurtarışlarda tabii gol yolunda değil. Evet, Bellona Kayserispor kendi sahasında 2-0 mağlup duruma düşmesine rağmen Ekas Eyüpspor karşısında 2-2'yi yakaladı. Direkten dönen iki takımın yani pozisyonu vardı. Bir de orada elle oynama vardı. Onu da vermediler. O da ayrı konu. Yani işte belli olmuyor. Hangi takım olduğuna göre bağlı olarak işler değişebiliyor. Hakemlerin nasıl bir şey izlediklerini anlamak mümkün değil. Yani bir şeyde ayağa basma varsa hangi takım olursa olsun vermek zorundasın ama ne yazık ki de vermiyorlar. Onu da söyleyelim. Evet, Kasımpaşa kendi sahasında Fenerbahçe'yi ağırladı. Fenerbahçe gol pozisyonunda. Orada da iki tane penaltı vermedi. Hem Kasımpaşa'nın hem Fenerbahçe'nin penaltısı vermedi bence. Yani daha sonra bir tane daha, şimdi bir de kırmızı kart verilmesi gerekiyordu. Eğer ayağa basma varsa penaltıyı veriyorsanız kırmızı kartla vermeniz lazım. Sakatlamıyor. Aynı pozisyonu başka maçta bakıyorsun, kırmızı kart veriyor. İnanılır gibi değil. Sonuçta Fenerbahçe kazandı ama yani şimdi Fenerbahçe'de iyi futbol oynamıyor bana göre. Yani niye diyeceksiniz şimdi, o geri pas olayları sakat, haftaya derbi var. O öyle yapılmaması gereken bir şey yaptılar. Orada da zaten yani kaleci kurtardı ama kendi hatasını telafi etti ama saçma sapan şeyler yapıyorlar. Hep geçen sene hep ileri oynayan takım bu sene de geri paslar yapıyor. Çok sık yapıyorlar yani. Bunda inanılır gibi değil. Avrupa'daki takımların yaptığı aynı Bayern Münih'in Galatasaray karşısında yaptığı sistemde oynuyor. Bunlar riskli Türkiye'de çünkü uyanık adamlar çok, dikkat etmek gerekiyor. <clears throat> Evet, gelelim derbiye. Trabzonspor gerçekten Şenol Güneş'le Abdullah Avcı gitti, Şenol Güneş geldi. Şenol Güneş'te tabii türbinler doldu, hava geldi. İyi futbol oynuyorlar mı? Oynuyorlar ama Beşiktaş zaten iyi futbol oynuyordu. Fakat Beşiktaş <clears throat> bir anda neye uğradığını şaşırdı. Hatta yani Trabzonspor 10 kişi kaldı. 10 kişi kalmasına rağmen Beşiktaş avantajı değerlendiremedi. Hatta gol yedi. Gol yedikten sonra beraberliği sağladı. Sağladıktan sonra pozisyonlar yakaladı. Pozisyonlar, yani bir de şöyle söyleyeyim. Orada da bir penaltı mesela omzundan çekip de indirdiğin zaman penaltı mı? Penaltı ama verilmiyor. O da ayrı konu. Aynı pozisyonu ceza sahasının dışında yapıyorlar. Mesela orada faul veriyor. Faul varsa o zaman penaltı verilmesi lazım ama ne yazık ki bazı takımlarda olmuyor. Bazı yerlerde de oluyor. <clears throat> Ama Uğurcan'ı tebrik etmek gerekiyor. Bence haftanın kalecisi Uğurcan oldu. Uğurcan hem takımına bir puanı kazandırdı gerçekten. <clears throat> Yani muhteşem kurtarışla lige damgasını vurdu ve milli takıma da göz kırptı. Hazırım olayını verdi ama Uğurcan mesela şimdi şöyle düşünüyorsunuz. Geçen sene oynadığı galatasaray maçına bakıyorsunuz. Bu hafta oynadığı Beşiktaş maçına bakıyorsunuz. Alakası olmayan bir şey gününde değil demek ki diye düşünüyoruz. Ama gerçekten yani nasıl söyleyeyim, muhteşem kurtarışlar vardı. Trabzonspor'un fark yemesine engel oldu diyebiliriz yani. Çünkü 10 kişi kalan takımı ayakta tutan adamlardan biriydi. Onu da söylemekte yarar var. Corendon Alanyaspor, Atakaş Hatayspor'la karşılaştı. Her iki takımın da gol yollarında etkili olamayışı nedeniyle zaten haftanın 0-0 biten tek maçı da bu. Yani ne yazık ki gol yollarında etkisiz kaldılar. Ama iyi futbol oynuyorlar. Hatayspor'a da Rıza Çalımbay geldi. O da orada da bir elle oynama olayı vardı ama ne yazık ki vermediler. Kaç kez işaret etti, hakem inceledik falan dedi. O da gitti. Evet, Antalyaspor kendi sahasına Adana Demirspor yendi. Orada da iki tane offside golü vardı. Adana Demirspor'un attı. Onlar da geçersiz sayıldı. Antalyaspor son dakikalarda olsa galibiyeti kurtarmayı başardı. Önce 1-0 Adana öne geçti değil mi? Evet, ondan sonra da Antalyaspor hem beraberliği sağladı hem de galibiyeti sağlamayı başardı. İyi, Alex'in takımı iyi, fena değil ama Adana Demirspor da toparlanmış. Galatasaray maçındaki gibi oynamıyor. İyi oynuyor yani. Böyle oynarsa zaten sorun çözülecek ama ne yazık ki bazı maçlarda ne direnç gösteriyorlar ne oynuyorlar. Resmen teslim oluyorlar. Bunların olmaması gerekiyor. Ama ne yazık ki Türkiye'de acı bir gerçek var. Mesela Getafe tutuyor, Real Madrid'i yenebiliyor ama bizim ülkemizde ne yazık ki bu teslimiyet olayı baştan nasıl söyleyeyim yani böyle saçma sapan bir durum var ya. Mücadeleni yap, yenersin, yenilirsin. Tek istediğimiz bu ama ne yazık ki futbolun kalitesinin artması için bunların yapılması lazım. Ne yazık ki yapmıyorlar. Aynı dirençi başka şeylerde bu arada <clears throat> bu hafta Göztepe haftayı bay geçti. Yani maç yapmadan geçti. Bu arada <clears throat> TFF 1. Lig'de de pardon TRT <clears throat> İstanbulspor liderlikte oturuyor. İkinci ligde de Menemen birinde kırmızı grupta birinci, Kastamonu'da iki, beyaz grupta birinci olarak yoluna devam ediyor. Üçüncü grupta da Bursaspor, Balıkesir, birinci grupta Balıkesir, pardon Bursa, ikinci grupta Balıkesir, üçüncü grupta Mustafa Kemal Paşa, dördüncü grupta da Ordu Spor liderliklerini sürdürüyorlar. Kadınlar Ligi'nde de Fenerbahçe adeta rakibini 13-0 yendi. Geçen Kireçburnu 18-0 yenmişti. Yani bu da rekorları kırıyor. Bakalım aynı şeyi performansı diğer takımlar. Gerçi Ankara'da da Fomget'i yenmeyi başardı. Bu sene kadro iyi görünüyor ama tabii bu maçın sonunu getirmek önemli. Bunlar yani futbolda hiçbir maç oynamadan kazanılmaz. Onun için havaya girmemek lazım. Bütün şey sonuna kadar direnç göstermek lazım. Yoksa başarı gelmez yani. Bunu herkesin kendi kafasına yazması lazım.
Yoksa her an her şey olabilir. Onun için de düşünmek lazım ve uygulamak lazım. Yapmazsanız başarılı olamazsınız. Hangi spor dalında olursa olsun pes ettiğiniz zaman kaybedersiniz. Evet, haftaya oynanacak maçlarda şöyle kısa bir diyeyim. Atakaş Hatayspor Spay Bodrum'a oynayacak. <clears throat> Bakalım. Bodrum aslında iyi oynuyor görünüyor ama bir türlü gol yollarında etkili değil. Ya da ne bileyim çok pozisyona da giriyor ama atamıyor. Atakaş Hatayspor da aynı şekilde beraberlikle biter veya Atakaş Hatayspor kazanır diye düşünüyoruz. Tümosan Konyaspor kendi sahasında Net Global Sivasspor ile oynayacak. Sivasspor iki kazanan takım. Bakalım neler olacak. İyi futbol oynuyorlar. Ama şimdi Sivasspor'da Manay da geldi yani iyi oynuyor. Konyaspor'da bakalım. Ama berabere bitebilir diye düşünüyorum. Fenerbahçe Galatasaray maçı var tabii her şeyden önce. Onu ayrı bir değerlendirelim. Çaykur Rizespor Samsunspor'la karşılaşacak. Karadeniz derbisi olacak. Rizespor yenilgilerden devam ediyor. Samsunspor da yenildi. Orada da bir beraberlik çıkabilir diye düşünüyorum. Kasımpaşa Antalyaspor'la karşılaşacak. Kasımpaşa iyi futbol oynuyor ama Antalyaspor'da unutmamak lazım. Aslında tabii bunlar şöyle söyleyeyim. 2 gol atıp da üstüne ya da bir gol atıp da üstüne yatmaya çalışan olursa maçı kazanamıyorsunuz. Adana Demirspor Corendon Alanyaspor ile karşılaşacak. Alanyaspor yenildi. Corendon Alanyaspor da berabere kaldı. Berabere biter diye düşünüyorum. Beşiktaş İKAS Eyüpspor'la oynayacak. Evet, Eyüpspor'un belki de Beşiktaş yenir büyük bir olasılıkla çünkü kendi sahasında. Ama Eyüpspor'a da dikkat etmek gerekiyor. Arda'nın takımı gerçekten <clears throat> diri. Ahmet Kutucu özellikle araştırdım. Almanya patentliymiş o da gerçekten. Topları çok iyi açıyor. Yani çok şutları da muhteşem. Tabii Beşiktaş'ın da muhteşem bir kadrosu oluştu. Onu da unutmamak lazım. <coughs> Yani iyi futbol oynuyor yani. Onun için yani Eyüpspor'un daha iyi oynaması lazım. Beşiktaş'ı yenebilir mi bilmiyorum ama puan veya puanlar alabilirsin. Gaziantep Futbol Kulübü Trabzonspor'la karşılaşacak. Trabzonspor genelde yeniyor. Gaziantep Futbol Kulübü'nü yani hemen hemen hiç yenilmedi yani Trabzonspor. Bakalım neler olacak. Göztepe kendi sahasında Bellona Kayserispor'la karşılaşacak. Göztepe dinlenmiş bir takım. İyi de futbol oynuyor. Kayserispor'un da ne yapacağı belli olmuyor. Mağlubiyetten galibiyete de geçebiliyor, beraberlere de geçebiliyor. Yani iyi oynamadan kazanamazsınız. Evet, gelecek haftanın en önemli maçlarından birisi. Daha doğrusu dünya derbileri arasında nitelendiren Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Kıran kırana bir maç olacak. Adeta nasıl söyleyeyim, transferlerin yarışı halinde olacak. Bakalım kim ne yapacak hep beraber göreceğiz. Tabii kazanan ligi kazanmıyor. Kaybeden de bir şey kaybetmiyor ama <clears throat> tabii derbi olduğu için bu her iki takım için de önemli bir konu.
Ama Fenerbahçe'nin sahasında olması avantajlı. Bakalım tabii giden futbolcular, gelen futbolcular, onların da büyük bir hesaplaşma dönemi olacak. Bakalım neler olacak. Tabii şimdi şöyle söyleyeyim. Geçen sene ligin bitiminde 10 kişiyle Fenerbahçe Galatasaray deplasmanda yenmişti. Bakalım burada neler olacak. Yine hakemler mi tayin edecek yoksa futbolcular mı tayin edecek? Hep beraber bunları göreceğiz. Ama iyi oynayan kazanır mı? Hep beraber göreceğiz. Tabii ki hakem faktörü devreye girmezse herkes kozunu paylaşmış olacak. Tabii Fenerbahçe avantajlı görüyor kendi sahası olduğu için ama Galatasaray'la yaptığınız için dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii Galatasaray'la Rizespor'la oynamadığının farkına varması lazım. Her an her şey olabilir ama Fenerbahçe her zaman avantajlı görünüyor ama Galatasaray maçı dikkat etmesi gerekir diye düşünüyorum. Beraberlik yani 3 ihtimalli bir maç. Belki her an her şey olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Her iki takıma da, bütün takımlara başarılar diyoruz. Sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.